Cezayir Türk'ten sonra Tatavlalı'nın da infaz edilmesini istemiştiniz. Ne değişti şimdi?
Dünya İstanbul'dan daha büyük şansölye. Evet, Pakt'ın küçük bir ricası diyelim. Kırmak olmaz. Tatavlalı istediği taltifi alacak.
Pakt'ın planı ne? Ne gibi bir taltif?
Bay Tatavlalı geldi efendim.
Buyurun.
Size İstanbul'un yeni sefirini takdim ediyorum. Bay Tatavlalı.
Yok mu benlik bir mahlas? Fatih mesela. Malumunuz beyler, yıllardır fethetmeye uğraştığınız İstanbul sofrasını tek bir günde dağıttım. Yine de siz bilirsiniz.
Hah. Hayatı pamuk ipliğine bağlı biri için Fatih biraz iddialı değil mi Bay Tatavlalı? Şehrin Fatihi değil, yüzlerini dahi görmediğin insanların elçisisin. Bizim gibi. Pakt'ın elçisi. Hepimiz gibi.
Tatavlalı ailemi öldürmekle tehdit etti abi. Benim bir günahım yok abi. Benim hiçbir günahım yok. Benim başka, başka hiçbir çarem yoktu abi. Yapmak zorundaydım. Ailemi öldürecekti. Ben ailemi korumak için yaptım abi. Kulun köpeğin olayım abi, acı bana. Yalvarırım yapma. Merhamet et abi sen. Sen merhamet et abi. Yapma abi. Yapma. Acı bana abi.
Senin artık bir ailen yok Ferhat. Sana bu işi veren o soysuz, şerefsiz Tatavlalı zaten çoktan infaz etmiştir aileni. İşin acısı ne biliyor musun? Senin sayende artık bir ailede babasız kaldı.
Ferhat, Ferhat.
Abi.
Sen ne yaptın biliyor musun oğlum? Sen 6 yaşındaki küçücük bir kızın babasını öldürdün. 17 yaşındaki gencecik bir kızın fidanını soldurdun.
Ne için? Para için. Tanımadığın bir adamı para için öldürmek nasıl bir duygu lan? He? Nasıl bir duygu? O öldürdüğün adam var ya, burada olsaydı sana merhamet ederdi. Seni burada bağışlardı.
Ethem, bunu betona göm. Cezayir'ime kıyan adamın üstünde açacak çiçekten de hayır gelmez. Betona göm bunu.
Yapmayın abi. Abi yapmayın. Abi acıyın bana abi. Abi kulunuz köpeğiniz olayım abi. Abi yapmayın abi. Abi ölmek istemiyorum abi. Merhamet edin abi. Yapmayın abi. Merhamet. Merhamet edin abi. Yapmayın abi. Kulunuz köpeğiniz olayım yapmayın abi. Merhamet edin abi. Ben ailemi korudum abi. Yapmayın. Abi ölmek istemiyorum abi. Yapmayın abi. Kulunuz köpeğiniz olayım yapmayın abi. Merhamet edin abi. Yap.